Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Öykü Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni başlayanlar için yoga serimizin dördüncü gününde beraberiz. Hazır olduğunuz zaman matımızın üzerinde buluşalım. Hazırsanız eğer matımızın üzerinde basitçe bir bağdaş pozisyonuna gelerek başlayalım bugün arkadaşlar. Eller dizlerin üzerine yerleşsin. Gözler kapansın birkaç nefesliğine. Aldığın nefesle kuyruk sokumundan başın tepesine doğru uzadığını hisset. Verdiğin nefesle omuz başlarını geriye ve aşağıya doğru yuvarlayıp kulaklarından uzaklaştır. Ve nefesini bulmaya, nefesini fark etmeye başla. Yumuşak, sakin nefesine odaklan. Bir sonraki aldığın nefesle gözler açılsın yumuşakça. Eller diz kapaklarının üzerine yerleşsin. Aldığın nefesle ellerinle dizlerin birbirine olan direncini kullanarak göğsünü öne ve yukarıya doğru it. Çene göğüsten ayrılıyor. Verdiğin nefesle yine ellerle dizlerin birbirine olan direncini kullanarak sırtını geriye doğru yuvarla, kamburlaştırabildiğin kadar kamburlaştır. Çene göğüse yakınlaşıyor. Aldığın nefesle açıl. Yerde e, ellerin üzerinde, dizlerin üzerinde yaptığımız kedi ineğin bağdaş pozisyonundaki versiyonu olarak düşünebilirsin. Verdiğin nefesle kamburlaş. Aldığın nefesle açıl. Dizler, e, dirsekler bükülüyor. Verdiğin nefesle kapan. Kollar mümkün olduğunca düzeliyor. Devam et. Kendi nefes hızında. İç bakışların, nefesin hareketlenmeye başlayan omurganda olsun. Bugün daha çok dengemizi zorlayacak, dengemizi test edecek bir akışa doğru gideceğiz arkadaşlar. Vücuttaki tüm küçük kaslar, tüm stabilizatör kaslar çalışacak.
Son kez aldığın nefesle açılmanı isteyeceğim. Orada kal. Kalbini aldığın nefesle birazcık daha öne ve yukarıya doğru göndermeyi düşün. Verdiğin nefesle kapanmaya başla. Yine kedi sırtı, çene göğüse yakınlaşsın. Ellerinle dizlerin birbirine olan direncini kullan. Orada kal iki nefes. Bir sonraki aldığın nefesi açın. Verdiğin nefesle eller yere, matına yerleşsin. Bağdaş çözülsün. Dizlerimi kalçalarımın altına doğru alacağım ve el parmaklarının arasını açarak ellerin dört köşesinden yere sağlamca köklendiğimi hissedeceğim. Bir sonraki aldığın nefesle sağ bacakla matın gerisine doğru uza, sağ ayak parmaklarım mata takılı. Verdiğin nefesle sol el parmak uçlarına doğru yükselmeni isteyeceğim. Sol avcunu yerden sıyırarak. Bakışlar yumuşakça bir noktaya sabitlensin. Denge duruşlarında, yogadaki bütün denge duruşlarında arkadaşlar bakış noktası önemli. Bakışların yumuşakça bir noktaya sabitle, sabitlenmesi önemli. Çünkü gözler fıldır fıldır oynarsa matın içinde de dışında da dengemizi pek bulamıyoruz. Sağ el işaret parmağı kökünü fark etmeni isteyeceğim. Şimdi sağ el işaret parmağı kökü bizim kaynağımız olacak. Burada nefes al, verirken sağ topuğu kalça hizasına çek. Sağ kalçamı solun üzerine doğru devirmiyorum. Her iki kalça aynı hizada. Topuğumu güçlü bir şekilde geriye doğru iteceğim. Bir sonraki nefesinde sol kolla ileriye doğru uzayabilirsin. Sağ el işaret parmak kökünü fark etmeye devam et. Yumuşak bakışlar. Aldığın nefesle sağ elinle yeri birazcık daha itip bel çukurunu kapatmayı düşünmeni istiyorum. Alt kaburgaları birbirine ördüğünü, karnını aktif kullandığını hisset. Burada nefes al kalabilirsin ya da dengen rahatsa sağ bacakla sağa, sol kolla sola doğru açıldığın, açılmayı düşünebilirsin. Al burada nefes. Verirken tekrar ortaya doğru gel. Bir sonraki nefesinde el ve diz yere gelsin. Bir sonraki nefesinde sol bacakla geriye doğru uza, sol ayak parmaklarını tak yere ve sağ el parmak uçlarına doğru yüksel. Sol el işaret parmağı kökü şimdi de kaynağımız. Al orada nefes, bakışlar yumuşakça bir noktaya sabitlensin verdiğin nefesle. Topuk kalça hizasına sol topuk, sağ kolda başın tepesinden ileriye doğru uzasın. Bir sonraki nefesine sol elinle yeri biraz daha güçlü itmeni isteyeceğim. Alt kaburgaları birbirine ör. Bel çukurunu kapatmayı düşün. Burada nefes al kalabilirsin. Ya da biraz önce olduğu gibi dengeni birazcık daha test etmek için sağ kolla sağa, sol bacakla sola doğru açılabilirsin.
Aldığın nefesi ortaya doğru gel. Uza. Verdiğin nefesle el ve diz yere. Bir sonraki nefesinde tekrar sağ bacakla geriye doğru uza. Sol el parmak uçlarına yüksel. Dengeni bul. Aldığın nefesle sağ topuk kalça hizasına, sol el parmak uçları başın tepesinden ileriye. Burada nefes al. Verirken dizini ve dirseğini ortada birleştirmeyi düşün. Sırtını yuvarla, çeneyi göğse doğru çek. Aldığın nefesi açıl. Dengen bozuluyor, bozuluyor olabilir. Çok normal. Tekrar toparlanıp gir duruşa. Bu iki. Üç. Uzarken nefes al. Verirken, kapanırken nefesini boşalt. Dört. Ve beş. El ve diz yere gelsin tekrar. Sol bacakla geriye doğru uza. Hazır olduğun zaman topuk kalça hizasına sağ el parmak uçları ileriye nefes al. Verirken ortada kapan. Bir. iki. Üç. Sol el işaret parmak kökünü fark etmeye devam et. Dört. Ve beş. El ve diz yere gelsin. Al burada nefes. Verirken ayak parmakları takılsın. Aşağı bakan köpeğe doğru yolculuğumuz başlasın. Ayakların arası kalça genişliği, iç kenarları birbirine paralel. Dizlerimi hala yumuşak tutuyorum bu dördüncü günde de. Bir sonraki nefesinde topukları sırasıyla yere yakınlaştırmayı düşünerek dizleri pedallayabilirsin bacak arkalarını uyandırmak için. Göğsümü uyluklarıma doğru itmeye devam edip omurgamın uzunluğunu fark ediyorum. Göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çek. Aldığın nefesle dizlerin yumuşak ve sabit kalsın. Bakışlar iki el arasına gelsin. Sağ ayakla öne doğru büyük ve sessiz bir adımla gel. Solu da çek peşi sıra ve kapan, dizlerin yumuşak. Sağ elinle sol dirseğini, sol elinle sağ dirseğini tutup başını boynunu tamamen rahat bırak. Dizlerini o kadar bükmeni isteyeceğim ki göğsünün uyluklarına döküldüğünü hisset. Bir sonraki nefesinde eller dirseklerden kurtulsun. Yarı yol açıl. Verdiğin nefesle tekrar kapan. Aldığın nefesle upuzun bir omurgayla topuklarla yeri iterek gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle eller kalpte. Ayakların dört köşesi yere sağlam köklü. İç kenarları birbirine paralel. Bir sonraki nefesinde tekrar uzayacağım gökyüzüne doğru. Alt kaburgaları birbirine örüyorum. Göbek deliğini alt kaburgalara doğru çekiyorum. Karnım sıkı. Bütün el parmak uçları aktif. Burada nefes al. Verirken topukları yerden kaldırıp ayak parmak köklerine doğru uzayabildiğin kadar uza.
Aldığın nefese topuklar yere, verdiğin nefesle yukarıya. Eğer çok zorluyorsa bakışlar yukarıda, bakışlarını karşıya doğru çevirebilirsin. Çene yere paralel kalabilir. Aldığın nefesle topuklar yere, bir kez daha verdiğin nefesle yukarıya. Hisset ayak tabanlarını, ayak parmak köklerinin, ayak parmaklarının çabasını. Aldığın nefesle topuklar yere. Ay benim dengem bozuldu. Verdiğin nefesle yukarıya. Aldığın nefesle yere. Verdiğin nefesle yukarıya. Son kez aldığın nefesle yere, verdiğin nefesle dizleri bükerek kapanmaya başla. Bir sonraki aldığın nefesle yarı yol açıl. Verdiğin nefesle eller yere köklensin. Sağ ayak geriye, solu da çek. Plank. Burada nefes al. Dizleri yere bırak. Chaturanga. Ayakların üzeri yere gelsin. Kobra. İstediğin yükseklikte bir kobra olabilir bu. Omuz başlarını geriye ve aşağıya doğru yuvarla. Dirsekleri birbirine mıknatısla. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Bir sonraki aldığın nefesle bakışlar iki el arası. Sol ayakla gel öne doğru büyük ve sessiz bir adımla sağı da çek ve kapan. Yarı yol açıl, nefes al. Verirken kapan. Yumuşak dizlerle, kollarla uza. Verdiğin nefesle eller kalbe. Bir sonraki aldığın nefesle kollarla uza gökyüzüne. Verdiğin nefesle kalçayı sandalyeye doğru düşürmeye başla. Kollar yukarıda zorluyorsa elleri kalbine doğru da çekebilirsin. Burada nefes almanı isteyeceğim. Ayak parmaklarını gördüğüne emin ol. Kalçayı iyice it geriye doğru. Verdiğin nefesle topukları yerden kaldır. Aldığın nefesle topuklar yere. Verdiğin nefesle kaldır. Devam. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefesin rahat. Son kez ayak parmak köklerine geldiğinde orada kalmanı isteyeceğim. Bacakların titriyor olabilir, normal. Çalışmalarına izin ver. Yüzünü gevşet. Nefesini fark et. Al nefes. Verirken topuklar yere, kapan. Yarı yol açıl. Verirken nefesini ellerin yere köklensin. Sol ayakla geriye doğru git. Sağı da çek. Plankini bul. Bir sonraki nefesinde chaturanga, dizler yere, göğüs yere. Aldığın nefesi ayakların üzeri yere. İt tekrar kendini yukarıya doğru. Ellerinle yeri kendinden uzaklaştırmak ister gibi itmeye devam et. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Bir sonraki nefesinde bakışlar yavaşça iki el arasına gelsin. Sağ ayakla öne doğru büyük ve sessiz bir adımla gelip arkadaki ayağını yan yatırıp yere kökle. Savaşçı birimizi bulmak için sağ dizim sağ ayak bileğin üzerinde, kollarla gökyüzüne doğru uza.
Burada nefes al. Verirken kollarımı omuz hizasında iki yana açacağım ve gövdenin önünü matın sol uzun kenarına doğru çevirmeyi düşüneceğim. Bu noktada belki arkadaki ayağını azıcık daha öne arkaya çekerek kendine göre, kendi kalça açıklığına göre bir hizalanma bulmayı düşünebilirsin. Kollar omuzların hizasında, bütün el parmak uçlarındaki enerjiyi hissediyorum. Sağ dizim hala sağ ayak bileğimin üzerinde. Arkadaki iç bacağımı, yani sol iç bacağımı yerden biraz daha uzaklaştırıp sol kalçayı iyice sıkıyorum, sıkabildiğim kadar. Göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çekip göğsümü genişletiyorum. Bu kadar aktifliğe rağmen vücuttaki bakışlarım yumuşak ve sağ el orta parmak ucuna doğru kilitleniyor yumuşak bakışlarım. Savaşçı iki. Nefesini bul. Sağ uylukta hisler oluşmaya başlamış olabilir. O hislerle kal. Bir sonraki nefesinde bakışlar sağ ayağına doğru gelmeye başlasın. Ellerin her ikisini birden yere doğru indireceğim. Bu, nok- bu noktada işte bir bloğa ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Benimki birazcık arkada kalmış. Bloğu sağ ayağımın bir adım daha önüne doğru koymayı düşüneceğim. Ve arkadaki ayağımı iki adım daha öne doğru çekip sağ elimi bloğun üzerine doğru yerleştireceğim. Blok kullandığımız duruşlarda arkadaşlar ağırlığımızı bloğun üzerine doğru verip oraya doğru yığılmıyoruz. Çünkü bloğun ne kadar sağlam olduğunu düşünsek bile o bizi taşımaz ve bir noktada devrilir. Bloktan sadece küçük bir destek almayı düşüneceğim. Sağ elim gelecek ve vücudumun ağırlığını sağ ayak tabanına doğru kaydırmaya başlayacağım. Sağ dizimi kilitlemiyorum. Mikro bükük tutuyorum. Sol topuğu kalça hizasına doğru çekmeye başlayacağım. Yine gövdenin önünü matın sol tarafına doğru, yani sol tarafa doğru tamamıyla açmayı düşüneceğim. Bu noktada denge duruşu olduğu için dediğim gibi bakış noktası önemli. Bakışlar üstteki ele doğru giderse denge birazcık bozulabilir. O yüzden başlangıç seviyesinde bakışlarının yerde bir noktaya sabitlenmesini isteyeceğim. Yukarıya kaldırdığım bacağımı mümkün olduğunca aktif tutma niyetindeyim ki bacak bana karşı değil benim için çalışsın. Bunun için de yukarıdaki topuğumu itebildiğim kadar geriye doğru iteceğim. Half moon, yarım ay, Ardha Chandrasana. Sol kolla açılıyorum. Gövdenin önünde açabildiğim kadar çok noktayı sol tarafa doğru açmayı düşünüyorum. Sanki arkamda bir duvar varmış da ona yaslanmak istiyormuşum gibi sırtımı genişleterek arkaya doğru veriyorum. Bu duruşu aynı zamanda duvar kenarında da vücut kas hafızasını oluşturana kadar yeterli kas hafızasını duvar kenarında bu şekilde de çalışabilirsiniz. Sırtınızı duvara yapıştırmayı düşünerek.
Geldim tekrar yarım ayıma. Bloğa ağırlığımı vermiyorum. Başın tepesine doğru uzamayı düşünüyorum. Sol topuğu itiyorum itebildiğim kadar. Sol kalçayı sağ kalçanın üzerine doğru hizalayacağım. Alacağım burada nefes verirken yavaşça sol ayak tabanı sağın yanına doğru gelirken bloğu kenara alabilirim. Kapanacağım. Aldığın nefesle yarı yol açıl. Verdiğin nefesle kapan. Kollarla uza. Gökyüzüne. Verdiğin nefesle eller kalpte. Aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle ikiye katlanmaya başla. İkiye katlanmaya diyorum, özür dilerim. Sandalyeye oturmaya başla. Eller kalbe gelsin. Al burada nefes. Verirken bir kez daha topuklar yerden sıyrılsın. Ayak parmak köklerine doğru gel. Aldığın nefesle topuklar yere. Verdiğin nefesle yukarıya. Üç nefes daha. Bir. İki. Kalçaları düşük tutmaya devam et. Ve üç. Orada kal. Çeneyi gevşet. Al nefes. Dizlerin arkası düzelirken topuklar yere gelsin. Kapan. Yarı yol açıl. Nefes al. Eller yere köklensin. Sol ayakla git geriye. Sağı da çek ve plankini bul. Al burada nefes. Dizler yere. Omuzlar el parmaklarının ilerisine, göğüs yere, ayakların üzeri yere. Dirsekleri birbirine mıknatısla. Kobra. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Bir sonraki nefesinde bakışlar iki el arasına gelsin. Sol ayakla öne doğru büyük ve sessiz bir adımla gelip arkadaki ayağı kırk beş derece yan yatırıp yere kökle. Önce savaşçı birimi bulacağım. Burada nefes al. Her iki kalçayı da matın ön kısa kenarına doğru hizalamayı düşünüyorum. Arkadaki ayağın dış kenarına iyice köklenirken. Al burada nefes. Verirken kollar iki yana açılıyor omuz hizasında. Gövdenin önünü sağ tarafa doğru çeviriyorum. Sol dizim hala sol ayak bileğimin üzerinde. Sağ ayağın dış kenarına çok sağlam kökleniyorum. Her iki bacağı da eşit ağırlık dağıtmayı hedefliyorum. Sadece öndekine doğru yüklenip arkadakini rahat başıboş bırakmıyorum. Arkadaki bacağın aktifliğini hisset. Bakışlar sol el parmak ucunda. Kollar aktif. Bakışlar sol el parmak ucundayken bile sağ kolunun ne durumda olduğunu, hangi seviyede, hangi hizada olduğunu fark etmeyi düşün. Sağ el serçe parmak ucundaki enerjiyi bile hisset. Çene gevşek, göbek deliğini içeri yukarıya doğru çekip omuzları kulaklardan uzaklaştırıp göğsünü aç, başın tepesine doğru uza.
Bir sonraki nefesinde sol dizin arkasını hafifçe düzeltirken bakışlar sol ayağa doğru gelsin. Ellerim yere doğru iniyor. Arkadaki ayağımı iki adım daha öne doğru alacağım. Ve tekrar sol elimin altına yarım ay için bloğum gelecek. Yarım aya yerleştiğimde el bileğimin omzumun altında kalmasını düşüneceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli noktaya ayarlayabilirsiniz bloğunuzu. Sol ayak tabanına doğru aktarıyorum ağırlığımı ve dengemi bulup sağ topuğu kalça hizasına çekiyorum. Yine arkamda bir duvar varmış da ona yaslanmak istiyormuşum gibi düşünüyorum. Sağ topuğunu güçlü bir şekilde it geriye doğru. Sağ el parmak uçlarını hisset. Göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çek. Bloğuna yüklenme. Hafif bir destek almayı düşün sadece. Yumuşak bakışlar. Aldığın nefese bakışlar. Yerdeydi zaten. Yavaşça sağ ayak gelsin solun yanına doğru. Blok kenara ve kapan. Yarı yol açıl. Nefes al. Verirken kapan. Yumuşak dizler. Kollarla gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle eller kalbe. Bir sonraki nefesimde vücudumun ağırlığını sol ayak tabanına doğru aktaracağım. Bu noktada eğer ihtiyaç duyuyorsanız sol eliniz bir duvara gelecek şekilde bir duvar kenarına geçebilirsiniz. Sağ ayak bileğimi kendime doğru çekip sağ elimle sağ ayak bileğini yakalayıp sol iç bacakta bir noktaya yerleştirmeyi düşüneceğim. Yerleştirdiğim anda ayak tabanımla iç bacağımı, iç bacağımla da ayak tabanını güçlü bir şekilde itiyorum. Onların birbirinden, birbirine olan direncinden aldığım güçle dengemi bulacağım. Eller kalbin önünde birleşebilir. Bakışlarım yine yumuşakça bir noktaya sabitli. Sol ayak tabanının dört köşesini fark et. Sol bacağın çabasını aldığın nefese başın tepesine doğru biraz daha uza. Ağaç duruşu, tree pose. Dengen rahatsa eğer kollarla yukarıya doğru uzamayı da düşünebilirsin. Bir ağacın dalları gibi kollarını açarak yukarıya. Değilse kalbinde kalsın. İç bacağınla ayak tabanını, ayak tabanına iç bacağını itmeye devam et. Al nefes. Verirken ayrılsın bacak, ayak iç bacağından. Sağ ayak tabanına doğru aktarıp ağırlığı diğer taraf için yine istiyorsan duvar kenarında ya da sağ tarafını duvara getirecek şekilde yerleşebilirsin. Sol ayak tabanımı sağ iç bacağıma yerleştirdiğim anda ikisi de birbirini itecek ve bakışlarım yumuşakça bir noktaya sabitlensin. Nefesini bul. Çene gevşek.
Bir sonraki nefesinde sol ayak tabanı sağ bacağın içinden ayrılsın. Her iki ayak da yerde buluşsun. Aldığın nefesle kollarla uza. Bakışlar parmakların arasından tavana doğru. Verdiğin nefesle ikiye katlan. Yarı yol açıl uza. Eller yere köklensin. Sağ ayak geriye. Solu da çek. Dizler yere. Çocuk. Kalça topukların üzerine doğru düşsün. Alın yere. Kalça topuklarının üzerine düşünce eğer alın havada kalıyorsa blokla destekleyebilirsin. Kollar önde uzun kalabileceği gibi ellerini ayakların dış kenarına doğru da çekebilirsin. Bir sonraki nefesine doğrulmaya başla. Yavaş yavaş başın tepesini son ana kadar ağır tutarak verdiğin nefesle kalçayı herhangi bir tarafa doğru düşürüp bacakları öne doğru uzat. İlk iki derste yaptığımız bot pozunun bir versiyonuna doğru gideceğiz. Şimdi birazcık daha dengemizi zorlayacak bu versiyonu. El işaret ve orta parmaklarımı ayak baş parmaklarıma birer kanca gibi takacağım. Topuklarım yerde. Önce kuyruk sokumundan başın tepesine doğru uzadığımı hissediyorum. Omuzlar kulaklardan uzak, göğsüm geniş ve açık. Verdiğim nefesle topukları yerden kaldırıp bacakların arkasını düzeltmeyi düşüneceğim. Ama bacakların arkasını düzeltmek için bu hale geliyorsam hayır. Önce omurgamın uzunluğundan emin olacağım. Sonra bacak arkası ikinci öncelik. Dizlerin bükük kalsa da olur. Önemli değil. Kendine uygun bir nokta bul. Başın tepesine doğru uzamaya devam et. Parmakların birbirine olan direncini kullan. Bakışlarını bir noktaya sabitlemek yine işine yarayacaktır. Çeneyi gevşet. Bütün merkez bölge çalışıyor şu anda seni dengede tutmak için. Yumuşak bakışlar. Al burada nefes. Verirken ayakların arası kapansın, parmaklar birbirinden kurtulsun, dizlerini bük ve botunu bul. Başın arkasıyla kuyruk sokumu aynı hizada. Baldırlar yere paralel. İstiyorsan eğer ellerine destek olabilirsin dizlerin arkasına. Bir sonraki aldığın nefeste topuklar, ayaklar yere. Verdiğin nefesle sırt üstü uzan. Dizleri göğse doğru çek ve bastır. Sabit kalabilir ya da sağa sola doğru sallanabilirsin.
Bir sonraki nefesinde dizler göğüsten kurtulsun. Yine yaklaşık üç dakikalık bir şavasanaya yerleşeceğiz arkadaşlar. İstiyorsan videoyu durdurabilirsin ya da benimle beraber girip sonra benimle benim sesimle beraber çıkabilirsin tekrar duruştan. Başın arkası köklensin ağır bir şekilde matına. Kollar bedenden uzak. Bacaklar, bacakların arası en az mat genişliği kadar açık. Hmm. Yumuşak nefes. Çene gevşek. Şavasana.
Aldığın nefes derin olsun. Yavaş yavaş tekrar uyanıp canlanmaya başla. Ayakların arası kapansın. Kollarla başın tepesinden geriye doğru uza, gerin. Gözler açılabilir bu noktadan sonra istediğin bir noktada dizleri büküp ayak tabanlarını yere basıp sağ tarafına doğru dönerek yat. Bir sonraki nefesinde kendini bağdaşa doğru gönder. Eller kalbin önünde birleşsin. Çok teşekkür ediyorum bu pratiklere bana eşlik ettiğin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.